Yine ben. Merhaba Okan Yerli. Ee, merhaba. Daha bakalım adını Muhammed Belet. Merhaba daha bin, binlerce ee, okumayan, araştırmayan, sorgulamayan, yalnızca atalarını takip eden insanlar. Merhaba Nisan Yağmuru. Merhaba daha birçoğu. Ee, nasıl başlasam bilmiyorum ki. Adam Atatürk'ün Trablusgarp Savaşı'nda öldüğünü iddia ediyor ya. İnternette çıkan aptalca haberler, e, asparagas, yanlış yönlendirme. Ya bunların gerçek olabileceğine inanıyor. Zerre haberi yok ya. Açıp bir tane kitabı okumamış. Yani bu, bu kadar insan geri zekalı mıydı? İsmet İnönü aptal mıydı? Yani en yakın arkadaşı Atatürk'ün neredeyse. Daha ne bileyim hani daha bir sürü Atatürk'ün yakınında olan insan var. Şu anda adı aklıma gelmiyor. Ben birçok şeyi unuttum. Ha, okumayınca, tekrar etmeyince. Ama şey aklımda yani. Ana hatlarıyla hani Atatürk'e dair birçok tarihi bilgi okumaya hala devam ediyorum onun hakkında. Ee, yani bir, bir sürü kişi var. Yani Trablusgarp'ta ölse bundan bir sürü insanın haberi olur. Ey bire geri zekalı. Ey bire salak. Ey bire aptal. Yani bunun gerçek olabileceğini sen hani ya cahillik çok kötü bir şey ya. Ya var ya hani bir tane laf var. Ee, öldüğünüzde işte ölmüş ol, yani siz bilmezsiniz ölmüş olduğunuzu. Ee, yakınlarınız üzülür. Aynı şey aptal olduğunuz için de geçerli. Yani siz bilmezsiniz aptal olduğunuzu. Etrafınızdaki insanlara hani zararı var bu aptallığınızın. Biraz okuyun ya. Oku diye başlayan bir kitabın mümessili olduğunu iddia eden gerzekler. Okumadan, sorgulamadan, okumak nedir ha? Bu arada okumak nedir? Öyle telaffuz etmek. Yani Kur'an'ı Arapça telaffuz etmek bu okumak değildir. Okumak anlayarak yapılan bir eylemdir. Okumak anlayarak yapılan bir eylemdir. Ya değilse okumuş olmazsınız. Okumuş olmak için anlamak gerekir. Anlamazsan okumuş olmazsın.
Kur'an'ın hiçbir yerinde telaffuz olmadığını söyler Yaşar Nuri Öztürk. Taakkul olduğunu, tefekkür olduğunu birçok yerde tekrar ettiğini söyler. Ha buna biz de vakıf olduk. Hani o bizden daha iyi biliyor. Biz de Kur'an'ı okuduk. Ama e, illaki onun kadar hani algılamış olduğumu düşünmüyorum ben. Ben ona tapmıyorum. Onu putlaştırmıyorum. O, o, onda da gördüğüm yanlışlar var. Belki hatalı olabilirim ama onun ilmine saygı duyuyorum. Yani Kur'an alimlere itibar edilmesi gerektiğini söylüyor. Ben bana göre alim bir insan. Bana göre bir hatası yok yani. Yani Muhammed Belet'in Atatürk'ün Trablusgarp Savaşı'nda öldüğüne inanıyor olması. Yani neyse, konu bu olamaz aslında ama ne, Okan Yerli, benim videomu indirmişsin herhalde. Yayma şeyinde bulunuyorsun. Sana cevap verdim. Sana bir kez daha cevap vereyim. Hadisler itibar edilmesi gerekmeyen, hatta itibar edilmemesi gereken şeyler. Yani bu istersen istediğin alimi, istediğin tarikat şeyhini, istediğin ne bileyim cübbeliği, ne bileyim Kadir Mısıroğlu'nu, kimi çağırırsan çağır ya. Bu çok açık, aşikar bir şey yani. Hani bunu anlayabilmek için çok fazla zekaya gerek yok. Yani geri zekalı olmadığın müddetçe Kur'an'ı okuduysan ikinci bir kaynağın seni şirke götüreceğini anlarsın. Ama sen yetiştirildiğin kültür itibariyle bunlara itibar ediyorsun. Ben de ben Allah'a çok şükür hani böyle bir kültürle yetişmedim ama yani ilk başlarda işte aklım erdiğinde, ne bileyim ergenliğe girdiğimde, belki işte namaz kılmaya başladığımda, böyle araştırdığımda yani ilk şunları gördüm böyle e, hadislerin, sahih hadislerin bir tek harfinin dahi reddedilirse cehenneme gideceğin, kafir olacağın bilgileriyle böyle vakıf olduğumda hemen korktum böyle kendimce, aman kafir oldum, aman inkar etmemeliyim, inanmalıyım falan gibi böyle hislere kapıldım ama bir süre sonra ben bunu kırdım. Çünkü ben bu kültürle yetişmedim. Asalak, aptal, böyle beynim kimse kiralamadı benim. Sürekli Kur'an okudum, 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 okudum. İşte bana cesaret verdi. Bana Kur'an dışında e, üretilmiş, daha sonradan oluşturulmuş verilerin hiçbir anlam ifade etmediğini, Öğretti. Allah sana da nasip eder inşallah. Bu çok güzel bir şey. Bunu yaşamanı istiyorum. Yani ben çok az bir şey senin kafanı yaşadım aslında. Yani o kafanın nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Bu korku ve cahillikten gelen bir şey. Sanki böyle karanlıkta cinden, periden, ne bileyim bilmediğin şeylerden korkmak gibi aptalca bir duygu. Ben bakkala gitmekten korktum. Komşum bana böyle cinleri, perileri anlattığında ben akşam karanlığında yolda yürümekten korktum. Çok anlamsızca bir şey. Şimdi beni hiçbir şey korkutamıyor. Neden? Çünkü biliyorum ki her şeye Allah kadir yani. Yani beni korkutamıyor. Beni etkisi altına alamıyor. Seni de inşallah bir gün almaz. O, Okan Veli, Muhammed Belet. Kaç yaşındasınız bilmiyorum. İsrail ajanı mısınız? Amerikan ajanı mısınız? Nesiniz bilmiyorum. Yani bir tane fotoğrafınız yok. Kim olduğunuz belli değil. Adamın biri ben P K K'lıyım diye Trabzon'da, Of'ta internet sayfasına yazı yazmış. Geri zekalılar adamı dövmüşler, karakola götürmüşler. Böyle aptalca, yani benim de böyle bir şeyle karşı karşıya kalmam gayet mümkün yani. Ama burası Ankara, Of'a benzemez. Yani ben her an hazır ve nazırım yani, bekliyorum gelsinler. Beni de öyle o, o Of'taki P K K'lı gibi bakalım dövebilecekler. Ben vatanımı, milletimi seviyorum yani. Hoş yani o P K K'lı gerçi. Ben peygamberi de seviyorum, dinimi de seviyorum. Sadece yani belki de yani uyuşmadığımız şey, sen ehli sünnete inanıyorsun. Ben Kur'an'a inanıyorum. Arada nasıl bir çizgi var ben bilmiyorum ama yani muhakkak çıkacaktır beni de öldürmek isteyen o Trabzon'daki, Of'taki çocuk gibi. Ama ben onların yaptığını tasvip etmiyorum. Geri zekalı onlar. Aptal. Vahşi. Yani böyle bir şey ne İslam'a sığdırabilirim ne de insanlığa sığdırabilirim ben. Her neyse Okan Yerli. Hadi bir çıkart kendini, bir göster de kimsin nesin bir görelim. Kürt müsün, Türk müsün, Laz mısın, Çerkez misin, nesin, neysen başımız gözümüz üstüne. Ama yani İsrail ajanıysan, Amerikan ajanıysan daha fazla konuşup canımızı sıkma, tamam mı? Hadi selametle.